Herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda elimizdeki verinin dağılım eğilimi yani dispersion'ını hangi basit istatistiklerle anlayabileceğimizden bahsetmiştik. Şimdi bu dağılım eğilimi yani dispersion'ı biraz daha gözümüzde somutlaştıralım bu parametreleri ilk başta boğulmadan önce. Diyelim ki sizin elinizde iki tane sınıf var ve bu sınıflarda alınan sınav notları buradaki gibi. Ve siz bu iki sınıf arasında belirgin bir fark var mı yok mu? Bu sınıfların birbirine aldığı notlar ne kadar farklı veya davranışları ne kadar değişiyor? Bunu anlamak istiyorsunuz diyelim ki. Burada ilk olarak akla gelen şeylerden bir tanesi ortalama ve medyanına bakmak olabilir. Bu verilerin ortalamasını hesapladığımız zaman bunun pratiğini siz de hızlıca yapabilirsiniz. Sayıları toplayıp kaç tane sayı varsa ona bölüyorsunuz. Karşımıza şu değerler çıkıyor. A sınıfı için ortalama 33,5 iken B sınıfı için de 33,5. Sayıları küçükten büyüğe sıralayıp en ortadaki sayılarına baktığınız zamansa burada yine bir eşitlik söz konusu. 33,8 ve 33,8. Sadece bu iki istatistiğe baktığınızda aslında iki sınıf arasında çok belirgin farklar yok gibi gelebilir. Fakat verimiz az olduğu için biraz gözümüzle baktığımız zaman B sınıfının içinde 25, 41 gibi A sınıfında hiç bulunmayan ve oldukça küçük ve oldukça büyük diyebileceğimiz değerler de var. Peki bunları nasıl kullanabiliriz? Bunları nasıl istatistiklerle hesaplayabiliriz? Buna geleceğiz. Fakat bunu anlamak için de bir önceki videomuzda kullandığımız birinci çeyreklik ve üçüncü çeyreklik değerlerine kısaca bir göz atalım. Bu sınıfların birinci çeyreklik değerlerine baktığımızda bunda yine lütfen bir önceki videoyu izleyerek yani A sınıfının ve B sınıfının notlarını küçükten büyüğe sıralayarak birinci çeyrekliğe ve üçüncü çeyrekliğe denk gelen kısımları lütfen siz de pratiğini yapıp hesaplayın. Bu birinci çeyreklik ve üçüncü çeyrekliklerine baktığımızdaki sayıları şimdi yazacağım. Birinci çeyreklik A sınıfı için 32,7, B sınıfı için 31,2. Üçüncü çeyreklik A sınıfı için 34,3, B sınıfı için 35,55. Bunu da lütfen pratiklerini isterseniz zaten sonraki videolarımızda R üzerinden beraber yapabiliriz veya kendiniz de bir önceki videoda anlattığım gibi yapabilirsiniz. Peki şimdi bu değerlerimizi hesapladıktan sonra genel olarak elimizde bulunan bütün sayılara bir bakalım. Ve şöyle bir sayı doğrusu oluşturalım. Benim en ufak değerim 25,5. Yani 25 ile başlatabilirim.
Ve en büyük değerim 41.7. Bunu daha rahat görselleştirebilmek için sayı doğrumu ben 45'te bitireyim. Daha rahat verilerimizi konumlandırmak için bu sayı doğrusu üzerinde araya değerlerimizi ekleyelim. 35, 30 da buralarda bir yerde, 40 da buralarda bir yerde. Kullanacağımız ilk sayı doğrusu A sınıfının sayı doğrusu olsun. Ve bu değerleri A sınıfının notlarını bu sayı doğrusu üzerinde yerleştirelim. İlk yerleştireceğimiz değer 30.7, yani 30'un hemen yanı. Ardından sıra 32.5'e geliyor. O da 30 ile 35'in arasında bir yerde. Ardından bir sonraki sayımız 32.9, o da onun hemen yanında. Bir sonraki sayımız buradan bakalım 33.8, o da hemen birazcık daha ötesinde. Bir sonraki sayımız 34.1, 35'ten biraz önce. Bir sonraki sayımız 34.5, 35'in hemen altına koysak yeridir. 36 da 35'ten hemen sonra. Gördüğünüz gibi 7 tane öğrencimiz var. 7 tane de burada noktamız var ve elimdeki öğrencilerin notları belli bir yere sıkışmış durumda diyebiliriz. Şimdi sıra B sınıfımıza geldi. Minimum değerimiz 25.5, 25'in hemen başladığı yerde. Ardından bir sonraki sayımız 30.8, 30'dan biraz sonra. Ardından bir sonraki sayımız 31.6, onu da birazcık şöyle ayırabiliriz. Bir sonraki sayımız 33.8, bir sonraki sayımız 35.3, bir sonraki sayımız 35.8 ve son sayımız 41.6, o da birazcık daha uzakta. Gördüğünüz gibi iki tane sınıfın ortalama ve medyan değerleri birebir aynı iken gösterdikleri davranış, gösterdikleri dağılım çok daha farklı. A sınıfının notları belli bir yerde yoğunlaşmışken B sınıfı biraz daha yaygın, biraz daha dağılmış bir şekilde görünüyor. Peki biz bu sayıları böyle bir sayı doğrusuna oturtmadan, çizmeden veya görselleştirmeden nasıl A sınıfı ile B sınıfının arasındaki farklılıkları anlayabilirdik? İşte burada da bir önceki videoda öğrendiğimiz range ve interquartile range kavramlarını kullanacağız. İlk olarak range ile başlayalım. A sınıfının range'ini hesaplayalım.
A sınıfının range'i minimumdan maksimumunu çıkaracaktık. A sınıfının range'ini hesaplayalım. A sınıfının range'ini hesaplamak için bulmamız gereken ilk değer A sınıfının en büyük değeri. O da 36. A sınıfının minimum değeri de 30.7. Bu ikisinin farkını alalım. Yani 36 eksi 30.7. A sınıfının range değeri 5.3. Şimdi gelelim B sınıfına. B sınıfının minimum değeri 25.5, maksimum değeri ise 41.7. Yani 41.7'den 25.5'i çıkartıyoruz. Bu durumda B sınıfımızın range'i 16.2 oluyor. Gördüğünüz gibi sayı doğrularında elde ettiğimiz çıkarımı burada range istatistiklerini hesaplayarak da elde etmiş olduk. Buraya da bu sayı doğrumuzun B olduğunu da ifade edelim. Bir sonraki kullanacağımız istatistik ise interquartile range. Bunu da A sınıfı için hesaplayalım. Interquartile range'i 3. çeyreklikten 1. çeyrekliği çıkararak hesaplıyorduk. Yani 34.3'ten 32.7'yi çıkarıyoruz. Elimizde 1.6 kalıyor. Bunun A sınıfı olduğunu ifade edelim. Sıra geldi B sınıfının interquartile range'ine. B sınıfının da interquartile range'i 35.55'ten 31.2'yi çıkardığımızda elde ediyoruz. B sınıfımızın da interquartile range'i 4.35. Gördüğünüz gibi burada da yine sayı doğrusunda daha dağılmış bir şekilde bulunan sınıfımızın değerlerinin interquartile range'i de normal kendi range'leri de yine A sınıfına göre çok daha yüksek çıktı. Yani biz bu sayı doğrularını hiç oluşturmadan da bu istatistikleri hesaplasaydık B sınıfının A sınıfına göre çok daha dağınık bir not grafiği olduğunu görmüş olacaktık. Bu videomuzda dağılım eğiliminin kısa bir hem görselleştirilmiş hem de daha önce öğrendiğimiz istatistiklerle nasıl örtüştüğünü anlattık. Bir sonraki videomuzda tekrardan bu istatistikleri kullanarak bu sefer çok daha fazla fikir edinmemizi sağlayacak olan kutu grafiklerinden yani box plotlardan bahsedeceğiz.